Bu kahvaltı parası. Bu da öbürü için. Eyvallah.
Yine bekleriz.
Omlet hazır.
Bırak şöyle.
Afiyet olsun.
Sağ ol da çay nerede?
Bu ne ya? Böyle mi konuşacağız artık?
Bir de karabiber lazım.
Emredersiniz Prens Bey.
Bakar mısınız?
Geldim.
Ben bir avokadolu tost istiyorum.
Tamamdır. Geliyor avokadolu tostunuz.
Teşekkür ederim.
Masa 5 avokadolu tost istiyor.
Kadir'in çayını unutma.
Götüreyim zaten. Tafrasından geçilmiyor.
Götür tabii, özlemiştir çayını. Kadir müptezel oldu, haberin yok.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Eyvah.
Hadi arkadaşlar, herkesi arayın.
Gel böyle, geç. Otur şuraya.
Kimlikleri çıkar. Ver kimlikleri.
Otur.
Hadi.
Ne oluyor ya?
Sen gel böyle.
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşım hadi sen de.
Arkadaşım ben de polisim. Sakin ol sen.
Amirim hap bulduk. Gel buraya.
Polis olman bir şeyi değiştirmez. Kalk sen de hadi kalk.
Ne alakası var ya?
Kalk lan kalk.
Kalk.
Lan bırak. Bırak.
Kalk hadi.
Sus sen.
Bırak lan. Bırak.
Bırak. Bırak. Bırak çekil. Bırak. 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 Şöyle. Ne yapıyorsunuz?
Tak kelepçeyi tak.
Hayır.
Tak.
Kadir.
Lan.
Kalk.
Rahat dur.
Lan. Geberteceğim lan hepinizi.
Hadi yürü.
Geberteceğim.
Geç.
Kenan Başkomiser sen misin?
Benim. Sen kimsin?
Ben Asayiş Özel Ekip'ten Hakan Çınar. Kadir'den ne istiyorsunuz? Ne işi var adli tıpta?
Sen önce bir kendine gel. Üstünle konuştuğunu unutma. Durduk yere mi aldık sanıyorsun? Hem uyuşturucu kullanıyor hem de polise mukavemet. Daha ne olsun?
Dalga mı geçiyorsunuz?
Kadir yapmaz öyle bir şey.
Çok güveniyorsunuz arkadaşınıza da halini görseydiniz keşke. Hepimize saldırdı, bağırdı çağırdı, delirdi resmen. Tam müptezel hareketleri.
Bak çok ileri gidiyorsun. Bizim adamımıza müptezel falan diyemezsin.
Asıl sen çok horozlanıyorsun. Haddini bil komiser.
Bırak ya, tamam sakin ol. Tamam sakin ol Hakan. Tamam bırak, boş ver.
İşlemleri tamamlandı başkomiserim.
Alın hepsini minibüse, çıkarmayın kelepçeleri.
Kadir, iyi misin canım sen?
Ne oluyor anlamıyorum. Bana niye test yaptılar?
Saçmalık bunlar kardeşim ya. Korkma, biz arkandayız.
Saçmalık falan ayıp oluyor yalnız. Yürüyün çocuklar.
Sen daha ayıp görmemişsin. Ama o ayıbı biz sana göstereceğiz. Hiç merak etme sen.
Tabii tabii. Hadi arkadaşlar.
Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor ya? Resmen komplo.
Pişman olacaklar. Hiç merak etme.
Biz de gidelim. Yalnız bırakmayalım.
İlerleyin.
Geldiler.
Kadir, ne oluyor kardeşim? Ne bu kelepçe? Bana sorma, bunlara sor.
Hayırdır, ne yapıyorsunuz siz ya?
Götürün bunları hadi.
İtme lan!
Kadir merak etme, halledeceğiz.
Arkadaşınız şaibeli bir mekanda şaibeli kişilerle birlikte yakalandı. Polis olması bir şey değiştirmez. Siz de kiminle konuştuğunuza dikkat edin. Karşınızda başkomiser var.
Sen kimi karşına aldığının farkında mısın peki?
Mesele rütbe yani. Biz de Rıza Müdür çağıralım bakalım kimin borusu ötüyor.
Beyler, geri basın yoksa kötü olacak.
Sen kimsin lan? Ne olacaksa olsun gel.
Emre, Emre dur Emre.
Gel Emre.
Ayrılın, ayrıl.
Emre gel.
Olur din lan.
Bak kötü olacak dedim
Hayırdır?
Ya!
Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Kaşınma, yürü hadi. Yürü.
Ne yaparsın lan?
Tamam. Sakin ol arkadaşım, sakin ol.
Ayrılın.
Emre dur.
Tamam, tamam.
Dur dur sakin
Tamam hadi. Hadi, hadi işinize bakın. Hadi, hadi arkadaşlar hadi. Hadi.
Şimdi getirdiler müdürüm. Kadir'i kelepçelemişler. Haberiniz var mıydı?
Hakan anlattı bir şeyler. Dinleyelim bakalım dertleri neymiş.
Bu resmen kumpas baba. Kadir'in uyuşturucuyla ne işi olur?
Demek ki yine birileri haddini aşmış. Hadi yürüyün.
Ne derdiniz var sizin benimle? Ha? Neyimi gördünüz kardeşim? Bu nasıl muamele ya?
Kadir kardeş, sanki ortada hiçbir şey yokmuş gibi davranma. Biz seni durduk yere almadık. O kafede neler döndüğünü biliyoruz.
Ben bilmiyorum kardeş. Bana da anlatın. Ben de bileyim.
O mekanda uyuşturucu satılıyor. Sen de oranın müdavimisin.
Ben sahibi miyim lan mekanın? Ne yaptıklarından bana ne?
Belki sen de müşterisin.
Ne? Ulan kanımı aldınız, gidin bakın. Bakalım uyuşturucu var mı? Kafayı yemişsiniz siz ya.
Bırak bu lafları da bir sakin sakin konuşalım.
Olur.
Bir kafeden bahset mesela.
Ne konuşacağız?
Başkomiser Kenan Demir. Kolay gelsin.
Sağ olun Rıza Müdürüm. Yalnız şu an sorgudayız. Burada olmasanız iyi olur.
Bizden birini almışsın, üstüne çamur atıyorsun. Başka nerede olacaktı kardeş?
Hem bize haber de vermiyorsun. Racona sığıyor mu böyle?
Bir dakika, siz üstüme geliyorsunuz.
Usulün ne olduğundan haberin bile yok senin. Hiçbir polisi amirine haber vermeden gözaltına alamazsın. Sana öğretmediler mi bunu?
Usulde hata olmuş olabilir. Ama adamınızı boşu boşuna almadık. Bizim için Kadir şüpheli ve sorgulanmalı.
Neyle suçluyorsun?
Buyurun dinleyin.
Orada uyuşturucu satıldığı tanık ifadeleriyle ve teknik delillerle sabit.
Benim bundan haberim yok.
Bu kızı tanıyor musun?
Evet. Adını hatırlamıyorum ama kafede çalışıyor.
Bu kız torbacı.
Ne?
Üstelik evine de girip çıkmışsın.
Özge'nin ev arkadaşıydı. Bir iki kere girdim evlerine. Torbacı olduğunu bilmiyordum.
Peki bir asayiş komiserine bu ortamlarda gezinmek, bu tiplerle takılmak yakışıyor mu?
Ne yakışıyor ne yakışmıyor. Sen mi karar veriyorsun lan?
Füsun sen de. Alo.
Bak komiserim. Günlerdir mekanı takip ediyoruz. Bütün müptezeller buraya girip çıkıyor.
Hı.
Zuhal'den mal alıyorlar. Sen nasıl anlamadın mekanda torba tuttuklarını?
Yemin ederim fark etmedim. Sırf bu yüzden şüpheli mi oldum yani?
Belki de Özge ile ilişkin yüzünden görmezden geldin.
Özge'yle bir ilişkim yok. Mevzuyu saptırmayın.
Peki Zuhal'in yerini biliyor musun?
Hayır, nereden bileyim?
Tamam. Adli tıptan aradılar.
Hı.
Sonuçlar hoşuna gitmeyecek Kadir. Kanında uyuşturucu çıktı.
Ne?
Ya nasıl olur? İmkansız.
Olmaz, olmaz öyle şey.
Olmuş işte. Adli tıp yalan mı söyleyecek? Bize onca laf ettiniz, bakın adamınız kullanıcı çıktı. Şimdi ne diyeceksiniz acaba?
İnkarı bırak artık komiser. Belli ki içicisin. Müptezelsin.
Ne diyorsun lan sen? İftira ulan! İftira!
Ne iftirası lan? Alın götürün şunu lan.
Bırak! Bırak!
Kadir yalnız kaldı.
Tamam geldim. Hadi.
Çok büyük yanlış yaptın evlat. Çok.
Bırak! Yürü lan, yürü. Yürü. Bırak!
Rahat dur lan! Ne yapıyorsun lan? Gel lan böyle. Kalk lan kalk.
Ne oluyor burada?
Kalk. Ne yapıyorsun? Elini kırarım lan senin. Elini kırarım. O çocuğa dokunmayacaksın.
Kendinize gelin. Ne yapıyorsunuz?
Hadi yürü.
Kadir'e dokunanı yakarım.
Tamam beyler, sakin olun.
Gel.
Doğruca nezarethaneye alın arkadaşı. Gerginliğe gerek yok. Siz de bize verin arkadaşınızı. Yoksa usulsüzlük olur müdürüm.
Tamam, sorun yok. Mevzu büyümesin.
Halledeceğiz işini, merak etme Kadir.
Yürü.
Çok ileri gittiniz Kenan. Bunun size bir dönüşü olacak, haberiniz olsun.
İstesek daha ileri gideriz. İstesek ekibinizdeki herkesi teste sokarız. Gerekirse kan alırız.
Biz de biliriz bu kan almayı, biliyor musun? Önce de senden başlarım ha.
Sakin baba.
Her neyse. Hadi Füsun.
Dertleri ne bunların ya?
Ben çok bilendim bunlara. Bir şey yapalım.
Merak etmeyin. Yakında hesaplaşacağız bunlarla.